Selamünaleyküm. Ee, inşallah herkes iyidir. Ee, bu videoda e, aslında eğrisel hareketi anlatacağım. Lakin ona geçmeden önce e, biraz şey düzensiz bir doğrusal hareketten bahsedeceğiz. Yani ne demek istiyoruz? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Yani arkadaşlar ne demek aslında? Ya ivmemizin mesela şöyle göstereyim. Hani, hani mutlaka lisede kullanmışsınızdır. Nedir? İşte buraya x diyorduk. Buraya işte t diyorduk. Tabii yazabilirsem. Saniye, bu da metre olsun. Değil mi? İşte burada işte bazı grafikler oluşturuyorduk. İşte şu, şu şekilde. Ee, işte bu bir fonksiyondu. Aslında bizim burada yapacağımız şey şu. Hareketi bir parça, yani hareketi düzensizse, yani konumu, hızı, ivmesi, yani tek bir matematiksel ifade, mesela ivmesi sabit değil. Yani bunu nasıl anlamamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Aslında ona bakacağız arkadaşlar. Temel mantığımız bu şekilde olacak. Şimdi şurayı ben sileyim. Şöyle. Şimdi bir tane koordinat sistemi yapalım tek aynı şekilde. Şöyle yaptık. Burası T olsun. Burası da S olsun. Şimdi şöyle bir grafik çizersem eğer, şöyle bir grafik çizdim. Ve atıyorum ileride şöyle de olabilir. Önemli değil. Ee, bizim şu, burada anlamamız gereken aslında şu arkadaşlar. Hatta şöyle de yapalım. Aslında biz burada biraz grafik okumadan bahsedeceğiz. Ne demek istiyorum? Bakın. Burada benim konumum zamana göre a-, e, azalarak artmış. Değil mi? İşte burada buraya kadar gidiyor. Sonra bir lineer bir artış var. Ee, değil mi? Burası lineer bir fonksiyonun grafiği olur. Ee, biz mesela bunun içine söyleyebiliriz. Mesela burada hızım sabittir. Değil mi? Mesela bunu söyleyebilirim. Burada V eşittir sabit değildir. Neden? Çünkü e, konum zaman grafiğimiz mantık bu şekilde gidiyor. Yani ben şu yan tarafı şöyle çizecek olursam şöyle yapalım. İşte V, bu da T olsun. Ee, ne olmasını bekleriz? Mesela şuranın ne olmasını bekleriz? Sadece şurayı inceleyelim. Bakın burasının bu şekilde olmasını beklerim. Değil mi? İvmem sıfır zaten. V sabit. Lakin buradan olmasını beklerim. Mesela buraya bakalım. Bakın konumum, yani hızım yavaşlıyor aslında. Aslında şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Ee, ne yapmıştık biz? Hı-, mesela hızı böyle yapmıştık ya. İşte şu şekilde azalıyor zamana kadar. İşte belli bir yere kadar. Değil mi? Hızım, yani burada bir ivmeden var. İvme, e, ne yazalım buna? İvme sabit yazalım.
Değil mi? Ee, bunun ivme grafiği ne olacak? İşte burasının aslında eğimi değil mi arkadaşlar? Yani neydi? D V bölü D T'ydi. Bakın buradan zaten A'yı bulurum. Yani ben şöyle yapsam A, T e, ne olmasını beklerim? Bunu bu şekilde ama tabi azaldığı için arkadaşlar yani eksi bir ivmesi olacak. Eksi A yazalım. Değil mi? Yani şu şekilde bir e, ivmem olacak. Aslında bunu zaten liseden hani biliyorsunuz grafiksel olarak yorumlamak. Mantık bu şekilde. Hangi grafiği incelediğiniz önemli. Yani şunu demek istiyorum. Mesela V, V'yi inceliyorum ya arkadaşlar. V T grafiğini inceliyorum. E buradaki hız gra şeyim, grafiğim ne dedik? İşte buradaki eğimi görebilmek. Örneğin şöyle bir şey olsaydı mesela şuradan sonra tam şu noktadan sonra şöyle düz devam etti arkadaşlar. E, burada eğimim nedir? Yani D V bölü D T değil mi? Sıfırdır. O zaman ben benim ivmem şuralarda böyle devam edecek. Aslında temel mantık bu şekilde. Grafikleri iyi yorumlamamız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi her zaman ivme sabit olmayabilir. Yani ivme grafiğimiz düşünsenize şöyle diyelim. Mesela ivme grafiğiniz şöyle arkadaşlar. Yani ivmeniz artıyor. Yani sabit bir ivmeniz yok. Ya o zaman benim hız grafiğim ne olacak? Hatta onu yan tarafa çizelim. Burada çok e, vakit öldürmek istemiyorum. Şöyle diyelim. İşte sıfırdan başladık. Bakın ivmem artıyor arkadaşlar. İvme grafiğim. Tamam mı? Şu şekilde artıyor. Ee, şeyim nasıl olur? Hız grafiğim nasıl olur peki? Şöyle mi olur peki? Şunu böyle olabilir mi? Olamaz. Neden? Bu neydi? Yani A eşittir D V bölü D T. Ya A mı artıyor? Yani ben şunu bekliyorum. Şöyle yapabilirsin. Eksponansiyel olarak artmasını bekliyorum bu şekilde. Ee, işte tabii başlangıç hızları önemli. Ben hızlarını sıfır aldım. İvmeleri sıfır. Yani T sıfır anında arkadaşlar şurası sıfır. E, buradan sıfır olduğunu kabul ettim. Ya aslında e, bizim işte yaklaşımımız da bu şekilde olacak. İşte grafiğin neresinde teğetlik var, neresinde işte e, düz çizgi var. Bunları iyi anlamak lazım. Daha sonra e, neden bahsedebiliriz? Ona bakalım. E, yani aslında temel olarak mantığımız bu şekilde. Dediğim gibi sorularla falan çözdükçe e, mantığını, grafiklerin özellikle mantığını. Yani tavsiyem bir sonuç, matematiksel sonucu bulduktan sonra bir de grafiğe dökün. Bu çok yararlı bir şey. Genel olarak yani. Ee, burayı böyle söyleyebiliriz. Şimdi asıl konumuz bizim genel eğrisel hareket aslında bu videonun konusu. Şöyle şuraya geçelim. Şuraya bir çizik atalım şöyle. Şuradan anlatmaya devam edelim. Şimdi, şimdi genel eğrisel hareket ne? Ben size şimdi bir şema çizeyim, şey çizeyim. Şimdi şurası da bir O noktanız var ve işte belli bir R işte şeyinde bu vektör arkadaşlar. Yani yer değiştirmesi diyeyim. Şurada da bir A noktacığınız var. Ve bu bir yörüngede dönüyor. İki boyutlu. Şöyle çizelim onu da. Şöyle dönüyor. Dairesel bir hareket var. Ee, daha sonra şuraya geldi. A üzeri çizgi yapalım burayı. Bu noktaya geldi. Ve o zaman ne olmasını beklerim benim? Ee, şöyle yapalım. Şöyle olmasını beklerim değil mi? Yani burası R vektör, şöyle yapalım. Şurada şöyle yaptık mı? Tamamdır. Hatta şöyle yapsak daha iyi olur. Şimdi ne yaptım ben? Dedim ki bir A noktam var. Belli bir zaman sonra yer değiştirmiş bu. Buraya gelmiş ve dairesel iki boyutlu bir hareket yapıyor. Yani düzlemsel bir hareket değil. Ee, yani o zaman vektör olarak düşündüğünüz zaman ne dedik? Vektör dedik değil mi? Yani şurasının olmasını beklerim ben. Şurasının delta R olmasını beklerim değil mi? Vektörel toplam şeyinde. Ee, şu yay peki. Şurada bir yayım olacak sonuçta. Kırmızıyla işaretledim. Bakın bu da benim delta S'im olsun. Ee, biz şeyi biliyoruz. Nedir? Yani siyahla yazalım. Yani delta R bölü delta T'nin biz neye eşit olduğunu biliriz. Aslında hızı, hıza yani ortalama diyelim. Yani o da V eşittir delta R limite götürsek, yani limit delta T sıfır yaparsak arkadaşlar buradan diferansiyel bir bağıntı elde ederiz ve bu şekilde yazarız zaten. Çok farklı bir şey yapmadık şimdiye kadar. Ee, tabii ivmemde ne olmasını beklerim o zaman. Direkt yazayım ben onu da. D V bölü D T yani D kare R bölü D T kare olarak yazabilirim. Şimdi aslında burada bizim anlatmak istediğimiz şey şu. Burada konum, yani yer değiştirmenin zamana göre, yani biz şöyle söyleyelim. Biz doğrusal harekette ne yapıyorduk? İşte şuradan şuraya geldi diyorduk. Değil mi? Şurası S diyorduk. Ama burada bakın bu, bu şekilde ifade edemeyiz. Aslında burada R'leri kullanmamız lazım. Aslında konum vektörleri, statik dersini hatırlarsanız hani konum vektörlerini anlamamız gerekiyor burada. Ee, tabii gene böyle vektörler dediğim gibi önemli. Bir üzerinden hızlıca geçelim. Biz hep ne diyorduk? Şöyle bir koordinat düzlemi çizelim. Önemli nereye ne yazdığımız Z olsun. X, Y olsun. Ee, şöyle kırmızı rengimi alayım ben. Şimdi ben konum vektörlerimi ne diyordum? Şuraya I diyordum. Şuraya J diyordum. Şuraya K diyordum. Değil mi arkadaşlar? Yani benim konumum ne aslında? Yani şöyle uzayda bir nasıl yapsak onu? Üç boyutlu çizelim şöyle.
Uzayda şu yükseklikte şöyle şey olan bir noktam var ve burada bir vektörüm var. Ben R, R vektörümü nasıl yazarım? Bildiğiniz gibi x i şapka, şey şapka artı y j artı z şey e, z k. Değil mi? Bu şekilde ben vektörleri yazabilirim. Yani ben buradan şunu biliyorum. X yani x eşittir diyelim. Nedir? T'ye göre değiştiği zaman hızı bulurum aslında buradan, değil mi? Ya da hepsi için yazalım. Hani y eşittir yt, işte z eşittir zt olarak yazabilirim. Ve R'nin büyüklüğünü de şu şekilde buluyordum ben. Neydi? R'nin büyüklüğü şöyle yapalım. Eşittir. Ee, işte x kare artı y kare artı z karenin karekökü şeklinde yazabiliyordum. Ve şunu da biliyordum ki yani bu vektör ile aynı doğrultuda olan birim vektör ben bu şekilde ifade edebiliyordum aslında. Ben bunu U şeklinde göstereceğim. Yani U R diyebilirsiniz buna. Bu da birim vektörüm. Yani şunun şu U R birim vektörü de şu şekilde olacaktır. Hatta onu farklı yapalım. Buralar önemli arkadaşlar. Şöyle birim vektör, yani U R yaparsak R ile aynı doğrultuda olan biz şeyi buluruz. Birim vektörü buluruz. Şimdi burayı anladığımızı düşünüyorum. Zaten vektörler yani biliyorsunuz. Peki bir de hız olarak inceleyelim. Yani hız nasıl? E, her zaman aynı şey aslında. Ne nedir? V eşittir. O da V X I artı V Y J artı V Z V Z K. Bakın bunlar vektör, vektör. Şöyle. Yani burada demek istediğim şu. V X şöyle yazarım ben V X'i. V X eşittir D X I bölü D T olarak yazarım. Ya da işte V Y'yi de Y J olarak yazarım. Yani burada mantık şu aslında demek istediğim. Bir bileşeniniz varsa bu uzayda bir hareket üstü üç boyutlu. Bunun tabii ki kartezyenle çalışıyoruz. X, Y ve Z bileşenleri olmak zorunda. Ee, bu sor, sorulara yaklaşımımız da şu şekilde olur. Her mesela x eksenindeki hıza bakarız, işte y'ye bakarız, artık ivmeye bakarız. Ya bunları bu şekilde yaparız. İvmeyi de yazalım hızlıca. Farklı bir şey yapmıyoruz. Burada mantığı anlayalım yeter. Bakın bu şekilde yazarım. Ee, burayı da anladım. Yani şöyle söyleyeyim size. Size mesela örneğin bir şey verdi. Soru verdi. İşte V eşittir dedi. İşte on işte t küp atıyorum kafadan arkadaşlar. İşte artı, yani şu tabii şey yazalım. Bakın bu i. Bu da birim vektör şey mi? Vektörel yazıyorum ya, işte altı t kare j artı üç T K yazalım. Bakın bu şekilde bir fonksiyon verildiği zaman sizin ne yapmanız lazım? X bileşenlerini, mesela X bileşenine bakın arkadaşlar şu. Mesela ben şunu biliyorum ki işte V X eşittir on T üzeri küp I, değil mi? Ben bunun türevini alırsam ne olur? İşte otuz T kare I olur, değil mi? Yani aslında benim e, mantığım bu şekilde olacak. Ya da işte konuma gidebilirim, integral alabilirim. Yani temel mantığım benim bu şekildedir. Her birini ayrı ayrı incelememiz gerekiyor aslında. Bu eğrisel hareketteki bizim olayımız bu. Ee, şimdi kitaptan bakalım. Atladığım bir yer var mı? Tabii eğik atışlarda aslında mantığımız bu şekilde. Hani X ve mesela eğik atış hareketlerini ince şöyle gösterelim. Ne, ne diyebiliriz? İşte şöyle zemin var. Adam şurada bir şey fırlattı. Böyle bir hız profili şey oldu. Yol oldu. Ee, mesela şu andaki tam şu noktadaki işte şeylerini yazalım. Ee, bileşeni. Bakın X yönde bir V X'im var. Bir de yukarıya doğru burada tabi burada yok da V'ye. Hani bileşen olarak değil mi? Şurada işte V şeklinde biz bileşkeyi alıyoruz hatırlarsınız. Ve aynı vektör mantığı. Ee, bu şekilde inceleyeceğiz. Yani mesela A X'in burada benim sıfırdır. Tamam, yani koldan çıkar, yani bir hızlanma olmayacak bir kuvvet. Yani koldan çıktığında o şey ivmeyle şeyle gidecek, hızla gidecek. E, sürtünme varsa tabii yavaşlar. İşte A Y ne olacak arkadaşlar? Eksi G vektör şey olacak. Çünkü yer çekimi ivmem olacak. Tabii denklemleri de bizim biliyorsunuz çıkardığımız denklemler vardı ilk ders. Onlara göre bunları kullanacağız aslında. Temel şeyimiz bu. Ee, yani genel olarak eğrisel hareket aslında bu şekilde. Tabii kitaptaki sorulara bakmanızı şiddetle tavsiye ederim. Önemlidir vektörleri anlamak. Onun dışında e, şimdilik şöyle yapalım. Bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda şeye geçeceğiz büyük ihtimal. Aynen bu diğer koordinat sistemlerimiz var arkadaşlar görmediğimiz. Yani normal ve işte normal ve teğetsel koordinatlar var. İşte küresel koordinatlarımız falan var. Bunlara biraz bakacağız. Başka koordinatlar ne alaka, nasıl çalışır, işte orada ivmelerimiz nasıl olur? Bunları, bunları inceleyeceğiz. O zaman öbür videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.